Bilmiyor musun TikTok? Ben ilk defa duyuyorum. Öyle videolar söylüyorum şu anda ve takipçi kazanıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, lütfen bağışta stand nasıl açılır onu göstereceğim.
Bir sürü Tarık beş yüz like var. Tarık bu para kazandırıyor mu? Gününe göre değişir. Hu hu hu. Ha, anlamadım. Yani kazanmak istersen kazanabilirsin.
E, arkadaşlar e, lütfen bağışa, yani Robux'unuz yoksa lütfen bağışa girdiyseniz ve e, eşya koymayı bilmiyorsanız bu videoyu izleyin.
Ben yeni işten çıktım da TikTokçu olayım o zaman. Ben TikTok açayım. Olabilirsin, çok karlı bir iş. Bak ben tatilde para kazanıyorum. Allah Allah. Tarık yaklaşık beş dakikadır telefona doğru dans ediyor arkadaşlar. Dans ediyorum ama ben çok proyum bu dans konusunda.
Kesinlikle virüslü değil arkadaşlar.
Aynen Tarık, dışarıdan deli gibi gözüküyorsun.
Şurada üç noktaya basıyoruz.
Ben deli değilim, sadece bir TikTokçuyum.
Oluştura basıyoruz arkadaşlar.
Bile bile yandı yüreğim.
Bekleyin.
Oo, paralar gelmeye başladı. Evet evet, paralar gelsin, paracıklar paracıklar.
Burada e, bekleyin açılmasını.
Para para para, vallahi billahi dokuyarım.
Evet arkadaşlar, burada public'e basın.
Evet tabii, buyurun. Hemen yardımcı olalım. Hemen yardımcı olalım.
Yok, buradan şu üç noktaya basıyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz su parkımıza. Hoş bulduk.
Buradan pas sesi bulacağınız bulduk.
Merhabalar su parkı. Su parkı yüz T L efendim.
Mavi şeye basıyoruz.
Ben olimpik profesyonel atlayış yapacağım.
Ve buradan e, istediğiniz eşyayı fotoğraf olarak koyuyorsunuz.
Olimpik profesyonel atlayış yapacaksınız. Olimpik patlayış patlayış arkadaşlar.
Ben koyup geleceğim.
Umarım bir sakatlık çıkmaz.
Arkadaşlar ben bunu koydum.
Hemen atlıyorum. Beni de seyirci durdurun.
Adı da şey olsun. Adı Can Demir.
Atlıyorum. Atladım.
Can Demir.
Aa! Ne kadar da güzel bir gün. Havaya baksanız arkadaşlar.
Ha yok. Can Demir Profil
Ne kadar da güzel. Ne yaptın?
Çaldım ya kapıyı.
Al bakalım. Ne yaptın bunu? Olamaz arkadaşlar, şuna bakın.
fotoğrafı.
Köye yeni taşınan komşu beni öldürdü.
Hı. Mavi şeye basıyoruz ve bekleyin.
Bir an önce bunu buradan yok etmeliyim.
Buradan yaptığınız şeyin üstüne, yani Can Demir'e basıyoruz.
Nasıl yok edeceğim, nasıl yok edeceğim? Ee, dur bakayım, düşün, düşün, düşün.
Ben burada önceden bir şeyler yaptım.
Vay hain. Vücudum.
Rapçi ayıcık.
Vücudumu nereye götürüyorsun?
Kişiler, kişileri,
Vücudumu geri getir. Olamaz, çabuk gömmem lazım.
benim karakterim.
Kimse görmemeli. Evin arka bahçesine gömeceğim.
Bir sayfayı yeniledim ya.
Evin arka bahçesine gömeceksin. Ne demek ki Ahmet? Bu arada arkadaşlar bu çocuğun ismi Ahmet arkadaşlar.
Tamam. Can Demir'in üstüne bastıktan sonra şuradaki arkadaşlar üç noktaya basıyoruz.
Köye yeni taşındı. Bakın yeni evi de orada. Beni öldürdü. Katil Ahmet. Tamam, tamam buraya gömeceğim. Buraya gömeceğim. Seni gömdüğü yere bak.
Ve burada sale, salese basıyoruz.
İnsan bir bana mezar hazırlar. Bittin oğlum sen bittin. Bak şimdi polislere nasıl haber veriyorum.
Ve buradaki şu şeyi aktif ediyoruz.
Bak Tarık'a nasıl haber veriyorum. Seni içeri tıkmazsam beni öldürmesin.
Burada işte kaç Robux olsun diye soruyor.
Sen öyle san. O gün içe bölünecek, tamam mı? Sen git banka soymaya devam et.
Benim kişiler ya, alsın da
Sus lan elma kafalı, kırmızı kafalı.
e, iki, iki yapacağım.
Sus lan banka soyguncusu. <laughs>
Ve mavi şeye basıyoruz.
Huh, bakın şimdi nasıl atlıyorum arkadaşlar.
Ve eklendi arkadaşlar.
üç, iki, bir.
Ee, bunu görmek için oyuna gireceğiz.
Aa! Neredeyim ben?
Bunu görmek için oyuna gireceğiz.
Öldüm. Yapma abi, gözünü seveyim, sen aklını mı kaçırdın? Ne ölmesi? Ben ölmüş olamam.
Evet, girdik.
Suyu tutturamadım ve zemine çakılarak can verdi.
<laughs> Yapma abi, video yapıyor.
Evet, şuradan koşalım.
Tarık nerede? Örümcek kız nerede? Örümcek çocuk nerede?
Şuraya standımızı oluşturalım.
Yalvarırım yapamayacağım.
Ve ağlıyorlar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada Can Demir yazıyor, geldi.
Bakın boşuna ağlıyorlar mı? Olamaz, nasıl çıkacağım ben buradan? Benim acilen buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım buradan?
Hadi bay bay.
Buradan.